Hemencecik bitecek bluzlarınız çünkü bugün çok koşuşturmalı bir gündü. Ee, yaz, e, yaz bluzumuz başlıyor. Bayram etkinliği olarak bu bluzumuzu başladık. Nedir? İpimiz Gazal Baby Cotton önerdik size veya e, Lanosa Lino'ları önerdik. Onlar bir tık daha ince, bunlar bir tık daha kalın. Ben birazcık daha böyle çabuk olsun diye e, Gazal Baby Cotton'u tercih ettim. Çok da güzel oldu. E, bu daha önce ördüğümüzde Lanosa'nın Lino'suna yakın bir ip. Yani e, kalınlık olarak ona daha yakın bir ip. Bu bluzu örüyoruz. Çok istediniz, çok arzu ettiniz. Öyle olunca biz de haydi o zaman bu bayramda da bunu örelim dedik. Şimdi ip alternatifimiz bunlar, böyle bir yaz renkleri, böyle rengarenk içimiz açılsın diye böyle bu renkleri e, tercih ettik. Bu ipleri tercih ettik. Ama isterseniz e, bunları simli, ışıltılı iplerden de yapabilirsiniz. Onun altını da çizelim. Bunu isterseniz bu etek ucundan başlayacağız. İsterseniz daha böyle kısa crop gibi bir şeyler yapabilirsiniz e, gençlere. Daha uzun yapıp elbise şeklini de verebilirsiniz. Ee, uzun kollu olur mu? Ben türbanlıyım diyen bayanlar var. Onlar için de tabii ki uzun kollu da olur. Zaten ben bir yere kadar, kol evine kadar olan kısmını anlatacağım. Size ödevlerinizi vereceğim. Kendime de ödev vereceğim. Ondan sonra kol evine gelince de e, kol kesimini anlatacağız. Yani e, bundan sonraki süreci bir sonraki videolarda bulacaksınız. E, bu benimki iki parça şeklinde örülmüştü ama e, iplerini kaybetmek falan birazcık daha zor olduğu için ben şimdi daha pratik olan tek parça olanını anlatacağım sizlere. Hazırsak başlayalım. Haydi gelin bakalım. Şimdi e, benim e, renklerim şöyle. Bakın. Şu, şuradan da lacivert alayım. Lacivertleri kullanmışım.
Saçınızı çok beğendiler hocam.
Şu. Ay, <laughs> onun için koşturuyorum bugün.
<laughs>
<laughs> Böyle üç renk e, marin renklerinden yapacağım. Lacivert kısmını, e, etek ucunu ve yakasını lacivert. İçinde de lacivert, kırmızı ve beyaz yürüyecek. Ama çok farklı, çok güzel kombinler yapılabilir. Daha neon kombinler yapabilir. Daha böyle sonbahar rengi, daha fuşya tarzı kombinler yapılabilir. Kombinle ilgili e, çok fazla mesaj atıyorsunuz hocam kombin yapın diye. Çok fazla iyi bir alternatif var. Birazcık yapacağım ama bir on tane falan bir kombin yapacağım. Ee, hani size fikir vermesi açısından.
Alize Diva olur mu diye soruyorlar hocam.
Ya Diva da olur ama Diva'yı ben çok fazla sevmiyorum. Ütüye gelmiyor. Kullandığınız zaman, yıkadığınız zaman esneme ve sarkma yapıyor. O yüzden benim önerim işte ışıltılı iplerden simsim olabilir. Feza Night'lar olabilir. Bunlar olabilir. Feza'nın E, ipleri de olabilir. Yani Feza'nın e, babeleriyle yapabilirsiniz.
Babe.
Ben elli gram olduğu için bunları tercih ettim. Hani e, renklerle oynayabilirsiniz diye.
Ee, benim tığım gördüğünüz gibi şöyle üç numara. üç numara ama elinize göre değişir. Ee, üç buçuk numara, iki buçuk numara da olabilir. üç numarayla bir başlarsınız. Benim elime bu çok iyi oldu. Şimdi ben e, şöyle üç ayrı, daha doğrusu iki ayrı e, model hazırladım size anlatım için. Şimdi ilk, ilkini beyazla başlayacağım ki görebilin diye. Ee, yoksa hani lacivert e, benimkinin başlangıcı ama lacivert ekranda tam güzel gözükmeyebilir diye beyazla bir başlayalım. Ne, yap ne yapıyoruz? Altını her zaman tığ işlerimizde yaptığımız gibi bademle başlıyoruz. Badem e, yapacağız. Bademi yaparken de şöyle dört tane zincir çekiyoruz. Defaten yaptık bunu. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Ay gerçekten koşup geldim. Bu işin üzerine kendim koştum.
Evet.
Hem de çok koştum. O yüzden bence hepimiz, hepimizin işi çabucacık bitecek.
Hemen bitecek.
Bir kere doluyoruz. Şu dibine batıp ilk zincirin içine batıp üçlü trabzan yapacağız. bir, iki, üç. Şimdi bu üçlü trabzanla bu zincir aynı boyda olacak. O dikkat edilmesi gereken püf noktamız. Sonra yine üç zincir çekiyoruz. Başlangıçta dört zincir çektik. Sonra üç zincir çekerek bu boşluğa şöyle bakın, şu boşluğun içine girip bir, iki, üç defa da çıktık. Sonra yine bir, iki, üç zincir dola, üç defa da çıkıyoruz. bir, iki, üç zincir trabzanımızı yapıyoruz. Yani bir tarafı zincir, bir tarafı trabzan olan şöyle bir badem başlıyoruz. Bizim tığ işlerimizin yüzde doksan beşi bu şekilde başlar. Çünkü bu gördüğünüz gibi bu şekilde lastik vazifesi görür ve modelimizin kurulmasında bize çok daha yardımcı olur. Ben birazcık bunu yaparken Nurşen'den de eğer soru varsa soruları okumasını rica edeceğim.
Şu an için başka sorumuz yok hocam.
Tamam. O zaman sorusu olan varsa yazsın. Çünkü daha bir şey de anlatmadım. <laughs> Ama benimkiler hemen anlar Nurşen.
<chuckles> Evet hocam.
Öyle pür dikkat der.
<chuckles>
Şimdi dersi dinliyorlardır. Şimdi bunu e, çok fazla sormuşsunuz hocam. İşte hastayım veya dışarıdayım, yayını kaydedecek misiniz diye. Evet, canlı yayınları kaydediyoruz. Canlı yayın sekmesinden e, şeyde YouTube'da bir normal videoların olduğu yer var. Bir de canlı yayın sekmesi var. Oradan bulabilirsiniz. Her zaman izleyip ne yapıyoruz? Beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz.
Hülya Hanım diyor ki sessizce dinliyoruz hocam diyor.
Evet, bence de öyleler.
Ve Berra Hanım da diyor ki saçınız çok yakışmış, güle güle kullanın diyor.
<laughs> Sağ olun, bir yaz moduna geçelim dedik ama e, inşallah Güzel olmuştur. Ben daha bakamadım bile kendime.
Ege Hanım diyor ki yıllardır bu modeli bekliyoruz diyor.
Ay gerçekten mi? Evet, biliyorum çok istediğinizi. O yüzden gördüğünüz gibi bluzum varken biliyorsunuz ben ikinci şey, kez bir şey örmeyi sevme, sevmem. Ee, ama siz çok istiyorsunuz diye aynı modeli ikinci kez örüyorum.
Sefa Hanım da der ki kolları böyle mi olacak, Nedret Hanım gibi mi olacak?
Nedret Hanım'ınki nasıldı ki acaba?
Ben de anlamadım onu.
Bilmem, oraya bir gelelim bakalım. <laughs> O zamana kadar elim, gözüm, aklım ne der acaba? Nedret'inkine de bir bakalım. Ben onunkinin kollarındaki detayı unutmuşum. Vallahi Sefa Hanım'ı da tebrik ediyorum.
Reyhane, aynen Reyhane Hanım da çok istediğim bir modeldi. Teşekkür ederim hocam diyor.
Ay ne demek, ne demek. Hadi bakalım hep beraber başlayalım. Bana fotoğraflarınızı atarsınız Instagram'dan. Bu kadar yapacağım. Daha fazla yapmama gerek yok. Ee, anlatım için.
Buna
Bakın badem böyle gördüğünüz gibi dümdüz olacak. Şöyle koyun. Bakın böyle dümdüz olacak. Yani aynen zincirle trabzan aynı boyda olmazsa bu böyle kıvrılır, böyle kıvrılır.
ip gibi.
Hayır, dümdüz dediği gibi Nurşen'in ip gibi olacak. Şimdi bunu ne kadar yapacağız? Beden ölçümüz kadar. Bunu yaptıktan sonra e, nereden istiyorsak bedenimizin en geniş yerinden ölçü alacağız. Ondan sonra da mesela bizim bu şekilde gördüğünüz gibi upuzun yapıyorsunuz bademinizi. Sonra farz edelim bu upuzun. Hani elli santimse beden, yani e, çevresi doksan santimse bunun doksan santim olması gerekiyor. Sonra bunu bu bükülmeden, eğrilmeden, bükülmeden şöyle dümdüz birleştirdiğinizden emin olacaksınız. Bakın şöyle tutacaksınız bunu. Alt zincir, şu zincir yaptığımız kısımlar alta gelecek. Ona dikkat edin. Alta gelecek. Biz trabzan olan kısmı çalışmaya başlayacağız. Şöyle, şimdi şundan çıkarayım tığımı, şuradan batıp şöyle kitleyeyim. Sonra bir, bir tane zincir çekip şu bademin içine bir tane kaydırma yapıyorum. Sonra başlıyorum filem örmeye. dört zincir, şöyle üstüne dolayıp çıktım. Zincir sayısı sizin elinize göre değişir. Sıkı örüyorsanız beş, gevşek örüyorsanız üç zincirde yapabilirsiniz. üç, dört. Bu şekilde çevresini dolaşacağız. Biraz hızlanayım. Hatta ben az önce kuaförde ördüm de orada kadınlar diyorlar ki bana, ay şimdi maşallah diyeyim bana, orada nazar değmiş olabilirler. Ne kadar hızlı örüyorsunuz diyorlar. <laughs> <chuckles> Allah orada modelini falan sordu, hiç söylemedim.
İzlesinler hocam.
Aynen, aynen öyle.
<chuckles>
Şimdi var mı soru?
Sefa Hanım diyor eskiden yapmıştı. Eski bölümleri izliyorum o yüzden biliyorum diyor.
Hadi bana bir resim atın o zaman Sefa Hanım. Hiç aramayayım.
Ve maşallahlar geliyor hocam. Ma kalpler, maşallahlar, kelebekler.
<laughs> Şimdi dört zincir çekiyorum. Şöyle hani hızlandım ki burası kolay çünkü. Bir daha şöyle hani şöyle şuraya battım. Aldım. Üstüne dolayıp çıktım. Şunu yapıyorum hızlanmış olarak. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Burada neden başa gelmek istiyorum? Size sıra başına gelmeyi göstereceğim de o yüzden. E, helezon şeklinde öreceğiz. Sıra başına geldiğimizde iki, üç, dört.
Hmm, başla bitir yok o zaman öyle mi hocam?
Ha, evet evet. Çizgi olmasın diye e, dönerek öreceğiz.
Hı hı.
iki, üç, dört. Şunu çekeyim.
Uzun kollu olabileceğini söylemiştiniz değil mi hocam?
Tabii tabii. Aynen. Olacak.
Songül Hanım onu sormuş.
Olabilir. Hı, olur. Aynen. Şimdi buraya geldiğimizde şimdi model yani sıra sonuna geldik diyelim, hani bütün bedeni. Şimdi kolu da zaten bu şekilde başlayacağız. Kol ölçümüz kadar da. Şimdi bir, iki, üç, dört. Buraya gelince, şu birleşim yerine gelince buraya değil de direkt şu filenin içine gireceğiz ki helezonumuz olsun. Böyle yaptık. Ondan sonra zaten bunun altında zinciri, üst tarafta trabzan olmasına da dikkat etmeniz gerekiyor. Böyle döne döne döne. Nurşen, ben bir tane mezura isteyeyim mi senden?
Tabii ki.
Hadi bir tane mezura getir, ben şimdi şuradan anlatayım. Döne döne e, bu şekilde öreceğiz. Şimdi santimini de söyleyeyim. üç veya dört santim bunun genişliği. E, şeyi bitirdikten sonra şu e, başlangıç noktama da bir işaret iğnesi taktım. Şöyle bakın. Evet. Kaçmış? dört santim galiba. dört santim, beş santim, işte o aralıkta örün. dört. dört santim. dört santime geldikten sonra modelimizi kuracağız. Ay bir şey daha isteyeceğim. Makas.
Hemen.
<laughs> Bir de makas istiyorum. Ee, koşarak geldik. Hazırlığımızı Nurşen bu ipleri hazırlamıştı sağ olsun. Ondan rica ettim ipleri hazırlar mısın diye. İpleri hazırlamıştı. Makasımızı almamışız. Biraz bekleteceğiz size efendim.
Şimdi ben e, ana örgü olan, yani şu bunun içinde hiçbir zaman kullanmadığım yeşille e, bunun içinde de kullanacağım. Aslında bir kullanmayayım dedim. Birazcık e, şey sakin durdu. Lacivert onu canlandırdı. O yüzden laciverti içinde de kullandım. E, ip yürütmek birazcık sıkıntılı bunda. O yüzden her seferinde ipi kesip yeniden başlamamız gerekiyor. Onun altını çizelim. Belki iki renk yaptığınızda ipi yürütebilirsiniz ama onun dışında hani onda bile belki risk almayın derim. Şimdi döndük döndük şunu yaptık. Döndük döndük döndük. Bunu dört santim veya beş santime kadar getirdik. Başlangıç noktasında ipimi birazcık uzun kesiyorum. Her zaman ipi hiçbir zaman ucundan kesmeyiz. Uzun bırakırız ki bunu kaybedebilelim. Şimdi laciverte çıktım. Beyaza geldi sıra. Beyazla modelimizin kurulumuna başlayacağız. Onu da bakın şuradan yine e, ipi koparttığım noktadan yeni ipimi yine çok kısa olmamak kaydıyla şu şekilde bağlıyorum. Sonra şuradan bir, iki, üç zincir çekip şu birini atlayıp evet buraya şöyle ikili trabzan yapıyorum. İki tane yani. Üçlü trabzan da iki adet. Üç zincir. Aynı yere tekrar bir, üç defa da çıktım. Bunları böyle uzun uzun yapın. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Benim örgüme göre şimdi şunu atlayıp şuraya geldiğim zaman çok gerdi. Yani bir file atlayıp ikinciye geldiğimde çok gergin oldu. O yüzden şuralara battım. Şu. Yani filenin bağlantı noktasına batarak yaptım. Şu şekilde. üç zincir çekiyorum. Yine bir file atlayıp bir sonrakinin içine bu şekilde. Ee, bir şey söylemek istiyorum. Bakın e, tığ işlerinde bazen örgü açıyor, bazen de topluyor. O yüzden tığ işi örgülerinizde mutlaka mesela şu fileyi yaptıktan sonra bir ölçü kontrolü yapın. İstediğiniz ölçüde mi açtı mı yoksa topladı mı? Yani e, yukarıya çıkmadan önce e, bir kontrol yapın ki bakın burada hafiften şöyle bir açma olabiliyor file olduğu için. Bu modeli kurunca üzerine topluyor ama çok fazla değil. Hafiften bir eğim varsa okey. Yani bunu başladığınız kaç santimse onu e, şu laciverti bittikten sonra bir orantı kurun. Sonrasında bunu sökmek birazcık daha sıkıntı olabilir. Ondan sonra tekrar şu ikili üçlü trabzanla iki adet yaptığımız yere yine üç zincir çekerek aynı noktaya bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şu görüntüyü engelliyor mu?
Bir, sonra üç zincir. Benim zincirlerim hep üç. Şuraya batıyorum. Dediğim gibi benimki bir üste atladığımda gerdi. üç zincir. Sonra bir sonraki.
Onu kendimiz deneyerek bulacağız.
Evet evet. Evet. Kendimiz elimize göre birazcık ayarlayacağız. Hani ben üç zincir çekiyorum, çekin dediysem üç zincir çekmek zorunda değilsiniz. Sizin elinize göre dört zincir olursa dört, mesela sık eliniz çok gevşekse iki zincir olur. Önemli olan örgünün genel dokusunu bozmamanız. üç. Birini atladım buraya.
Bu zaten ilk sıra için geçerli.
Evet.
Sonra zaten batacağımız yerler belli.
Belli olacak kesinlikle. üç zincir çektim. Yerime battım. Şimdi, şimdi burada başlarken bakın şu modelimiz şu. Modelimiz şu. Çok da basit bir model. Yani çok herkesin, tığa yeni başlayan herkesin örebileceği bir model. Yani şuradan şöyle bir zincir, sonra bir zincirle şöyle ikili trabzan. Biz nereden başladık? Şunun yarısından başladık. Yani ek yerimiz belli olmasın diye şuradan başladık, geldik. Buraya geldiğimizde de yine üç tane zincir çekip şuraya batacağız. Nasıl? Şurada olduğu gibi. Şimdi şuradan göstereyim. Nerede başlangıç yerim? Şu. İplerim. Tabii ki. Burası sökülmüş, gördün mü nazara? Şen alt sıra.
Aa, evet.
Bak. Orayı sökeceğim artık. Bunu görmezden gelin.
Mecbur.
Bunu görmezden gelin. Burası sökülmüş. Aslında bağlamıştım orayı sıkı. Şimdi ne, ne yapıyoruz? Buradan başlıyoruz. Bakın beyazı buradan, şuradan göstereyim. Beyazımızı şuradan başladık. üç zincir çektik. Yaptık yaptık. Dolandık. Örgümüzü dolandık, dolandık, dolandık. Geldik burada bağladık ve kestik. Sonraki, sonrakini bağlarken bu V'lerden başlamıyoruz. Her seferinde mutlaka zincirle başlıyoruz örgümüze. Şimdi yine göstereceğim. Şimdi ne rengimiz var? Kırmızı. Şuradan başlayayım da bari. Şuraya atlamış olalım.
Evet, o gözükmez.
Hı hı.
Hocam de, e, Feza Babe ve Feza Babe mixli olur mu diyorlar.
Şuradan. Olur, olur, olur. Yapın, bence de çok güzel olur.
Bir de Alize Cotton Gold'da olur mu?
O bir tık daha kalın. Yani daha kalın olsun isterseniz olur. Biraz daha dökümlü, ince. Mesela bu Gazal Baby Cotton, koton ama trabzan olduğu için bayağı bir dokulu oluyor. Alize Cotton Gold daha da dokulu olur, daha kalın olur.
Doku oluyor. Hı hı.
Şimdi başlangıçlarımızı yeni renk iple başlangıçlarımızı şunun ortasından yapıyoruz. Yine iplere, yani bağlantı noktamızda o hareket edeceğiz. Mesela birini buradan kalkıp birini buradan yapmayacağız.
Hepsi şu yan tarafına gelecek örgümüzün. Şimdi benim burası neden olduğunu bilmediğim şekilde burası kendi kendine sökülmüş. O yüzden şu iplerin bağlantı noktası, yani örgümüzün başlangıç noktasından hep bağlıyoruz iplerimizi. Ben birazcık şeyden bağlayacağım. Şu söküldüğü için şuradan bağladım yine ipimi. Şimdi bir sonraki modeli kurarken şu yüksek, yani şu V'nin ortasından başlıyoruz. Yine üç zincir çekiyorum. Şimdi bu V'mi şu bir öncekinin şu bağladığımız yer var ya, oraya yapacağım yuvaya. Şöyle.
Bir yükseğe bir alçak.
Aynen ki e, örgüdeki kot farkımız düzelsin. üç zincir çektim. Aynı yere tekrardan battım. üç defa da çıktım. Sonra yine üç zincir çektim. Buraya yaptım. bir, iki, üç. Tekrar şunun ortasına bu bizim V'lerimizi. Ben de diyorum kolumdan mı?
Yok yok, sadece şey.
Şu.
Aynen ayracımız çarptı.
Yani kolumu çarptırmamaya çalışıyorum. Diyorum nereden? Her yerim süslü. <laughs> Oradan çarpmasın.
Başka yerden bir şey çıkıyor.
Örgüm de süslü. Heh.
Sevinç Hanım Afyonkarahisar'dan selamlar der.
Bizden de selamlar, sevgiler. Yine üç zincirimi çektim. Buraya bağladım. Bakın şu şekilde. Şimdi e, bunu iki renk yaparsak e, mesela lacivertler hep üst üste gelir. Yani e, ha, o da bir e, yöntem. Hani o da olur ama ben üç renkten üç renk yaparsak mesela e, bir lacivert, şey bir beyaz, bir lacivert, bir kırmızı, böyle renkler sırayla gelmiş oluyor, denk gelmiş oluyor. E, onu da söylemiş olalım. Şimdi biz geldik, dolandık. Şöyle hatta gelelim. Şurayı göstermek istiyorum size. Şöyle. Şuna yapacağız. <laughs> Ay bu ne diyeceksiniz? Dur. Şuraya yapayım ben. Şuraya bağlayayım. Heh. Yani dolaştık geldik diyelim yani sıra başına. Şöyle sırayı dolaştık. Şuranın bağlantısını anlattım, siz anlamışsınızdır ama göstermek istiyorum. Hı, şöyle. iki, üç zincir. Şuraya battık. Hı.
Şöyle. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip şunun bir önceki sırada yarısını yapmıştık ya, şunun içine batarak şöyle burayı kilitleyip bir tane de zincir çekip sıramızı bu şekilde bitiriyoruz.
Tek renk olur mu diye soruyorlar hocam.
Ya bu kadar gösterişli olmaz, onu söyleyeyim. Yani tek renk bu kadar göstermez. Sonra birazcık şöyle ipimizi uzatıp makasla kesiyoruz. Bence model anlaşıldı. Modelle ilgili bir şey soran yok. İplerle ilgili soru soran var.
Bir tek aynen.
Niye soruyorlar?
Bir tek şunda hani e, bir atlayıp Hülya Hanım sormuştu.
Hı. Neydi?
Bir file atlayıp ortaya batıyoruz. Bir file atlayıp trabzan mı yapıyoruz? Doğru mu anladım diye soruyor.
Bir daha gösteriyorum o zaman şurayı.
Başka da bir şey, sorumuz yok, evet.
bir, iki, üç zincir. Şimdi şunu, şunu atladım. Şunun arasına benim elime göre, bakın altını çizerek söylüyorum. Benim elime göre burası iyi geldi. Sizin zinciriniz daha uzundur. Şurası iyi gelir size. Yani benimkinin kasmaması için benimki şu araya denk geldi. bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Herkes eline göre ayarlayabilir.
Aynen bu, bunu atlıyorum.
Evet.
Burada atladığım gibi bunu atlayıp şuna yapıyorum. Bunun içine modelimi yapıyorum. Siz ilk sırayı böyle bir kurup bakın. Ben de mesela ilk baş bir tane atladım, bir tane yaptım. Şöyle bir baktım, gergin oldu. Ne yaptım? Söktüm. Tekrardan bu şekilde buldum kendime göre bir yol. Şöyle de gösterelim. Nurşen.
Evet, tek beden çalışılıyor.
Evet. Tek beden döne döne örüyoruz. Bir sonraki sırada da modelleri şu zincirlerin içine kuracağız. Şuraya da şöyle yanına koyalım. Bakın şöyle. Şimdi birinci sırayı kurduk. İkinci sırayı kurarken bu zincir, şu zincirlerin ortasına modeli kuruyorsunuz. Yine dolanıp geliyorsunuz. Bir sonrakinde yine. Şimdi mesela bunun üzerine kırmızı yapacağım. Kırmızı da modelleri buraya yapıp bu şekilde bağlayacağım. Yani model çok böyle zor bir model değil. E, renklerle oynadığımız için böyle çok gösterişli bir model. Bence hepinizin çok çok kolaylıkla yapabileceği bir model. Bunu istediğiniz boya getiriyorsunuz. Ondan sonra kol kesimi için tekrardan görüşeceğiz. Sorusu olan var mı Nurşen? Başka sorusu olan var mı?
Başka sorusu olan yok hocam.
Sorularınız varsa yorum yapın. Sayfamı beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Biliyorsunuz YouTube'da, gerçi Instagram'da da buna ihtiyacımız ama var. YouTube'da da buna ihtiyacımız var. Herkese çok kolay gelsin. Yaz bluzu etkinliğimiz bu şekilde başlamış oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bitiremedim.
Bilemedin bitirmeye.
Bilemedim bitirmeyi.
Dur bakalım. Şuradan yapalım. İnşallah doğru bir şey yapıyoruzdur.
Hayır. Bitirme.
Akışı durdurmak.
Heh.
Bitti.